Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an saat 8 falan, ben biraz beklettim hatta bizimkileri 10 dakika. Bir arabaları yıkatmaya gideceğiz. Arabaları yıkattıktan sonra tekrar otele gelip kahvaltı yapıp geri gideceğiz. Şimdi hepsini çalıştırdık. Cold start'ını yaptık. Emin'le Akif de burada. Yıkamaya gidelim o zaman.
Yıkamaya gidelim. Hava bugün çok soğuk. Neden bu kadar?
Harbi soğuk.
Ya Ankara'da gibiyim şu an.
Evet, hiçbir farkımız yok.
Akif biraz sinirlendi.
<laughs>
Ama gidelim arabalarımızı yıkatalım.
Evet.
Pistte de hazırlıklarımız bitsin.
O zaman bana konum atarsın, topluca gideriz.
Tamamdır.
Pistte görüşürüz artık. Bundan sonra piste devam ederiz. Evet arkadaşlar, arabaları yıkattık. Dışarıda kapalı ve yağmur olacak öğleden sonra ama yolun pisliğinden arındırdık. Şimdi ağır yıkanıyor. S3'te kurulanıyor.
Biraz üşüdük, pistte ısınacağız.
Ama Ankara'ya göre iyi yani bence hava. Evet, biz pite geldik. Burada bir tane mitomuz var. Track Machine. Ben muhtemelen baya baya bir spinli olacak. Siz benim gördüğüm kadarıyla 4 çeker sarıyorsunuz değil mi?
Evet, ben bayağı patinaj.
Evet, yani böyle söyleyeyim. Bundan 4 çeker patinaj çekiyor. Ben şimdi bunu arabaya bağlayacağım. Birkaç mesaj diyorum, imza falan atacağız. Ondan sonra işlerimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, piste geçtik. Burada sticker'ımızı da koyduk. Akif'in S3 burada. Utku nereye gitti? Herkes oraya dizilmiş. Utku'yla diğer Mito da orada. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama şimdi piste çıkacağız. Pist ıslak. Lastiklerim 31 önler, 32 arkalar olmuş. Bu araba tutunmuyor. Zaten ilk defa hayatımda piste çıkıyorum. Riske atmak istemiyorum. Zaten pistte olabildiğince kendinizi az riske atıyorsunuz ama bu arabanın hem pist için frenleri yok, hem de yer ıslak. Olmadı bir konfortta ve manuelde takılacağım ilk başlarda. Biliyorsunuz benim moda göre yazılımım olduğu için 170 beygir stok. Sonraki iki seansım daha var. Daha fazla yağmur yağacak gözüküyor ama biraz ilerledikten sonra duruma göre modunu değiştiririm diye düşünüyorum. Bu araba pist arabası değil. Pist için yapmadım. Ben bize hem düzgün bir yol olsun, arkadaşlarla güzel vakit geçirelim, hem de böyle bir deneyimim olsun diye gelmiş oldum. Göreceğiz. Olmadı ben dayanamadım.
Sport ve Traction'da giderim. Komple kapatacağımı düşünmüyorum. Bir piste bakarım. Gerçekten pistin videosunu da çok izleyemedim. Yani çok çalışamadım da pistte. Bagajım dolu. Depomuz yarının üstünde. Gibi gibi gibi. Ardından başladıktan sonra da işlemi bitiririz. Görüşürüz. Bu arada tipimi de göstereyim size. Böyle bir tipim var. Kaskla hiç binmemişim arabayı. Bir garip geldi harbiden ya. <laughs>
Bak sese bak.
Beyaz geçti şeyleri.
Yani araba aslında çok keyifli. Beni korkutmadı. Frenler tabii üstüne çıkamadık. O kadar hiç yorulmadı. Yani hiç kötü de hissettirmedi bana. Ama evet, arkadan itişli anca bu kadar. Daha da fazlası olmaz. <laughs> Okey arkadaşlar, görüşürüz. Öbür seanslarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, ikinci seans kask değişikliği. Bence bu kask daha güzel oldu. Ekip zaten burada. Sesleri duyuyorsunuz. Güzel bir gün.
Bir tane döndü.
Aynen.
Baran çok iyi döndü.
Kanka şu an çok kayıyor. Biz de böyle kitlemiyorduk ki buraya.
Çok kayıyor şu anda.
Helal lan. Helal lan.
Ben elendim galiba.
<laughs> Arkadaşlar Mert bugün elendi.
<laughs> Ben elendim.
Geride bu iki şanssız dört çeker var. Bakalım biz ne yapacağız. Bir de onları çekeyim. Görüşürüz. Dikkatli sür.
Şimdi Emin'in araba duruyor. S3'te ve G20 ile çıktık. S3 936, G20'de 809.
Daha 5 litrede alır o bu arada.
Neyse atınca durdurmuşlar. Yani 130 lira en son fullediğimizden sonra G20 daha az yakmış. Evet arkadaşlar, ertesi gün pistin ertesi günü yola çıkacağız. Barış da tüm gün bizle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz Barış'cığım.
Abim ne yapıyor?
İyi vallahi, seni sormalı. İyi ben de. Bir bomba yiyelim diyoruz. Bomba yedikten sonra da ufak denizi görüp Ankara'ya doğru yolculuğa çıkarız. Görüşürüz. Kademe kademe artık dönüşte çekiyorum. Evet, herkes cold start yaptı. Yeni çalıştırdı. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna başladık. Akif tekrardan fullledi. Biz zaten hatta şu an cold start yaptı. Şehir içinde fulllemiştik. Emin'le ikimizin arabası da burada. Yavaş yavaş parça parça çekerek gideriz. Güzel bir yolculuk olacak. Keyifli bir gün olmuştu. Parça parça görüşmeye devam. Evet, şimdi bir ufak mola verdik. Gazlamadan gidiyoruz. Gerçi bizimkiler Maserati'ye bastı ama. Şimdi de yakıt fiyatlarını konuşalım dedik. Abi 19.92 mazot. Benim eski Golf videolarını izliyorum. Mazot böyle 3,5-4 lira. İnanılmaz. Yarın bir de 1,5 lira zam gelince direkt 20'yi geçmiş olacak. Burada kümes yapmışlar BP'nin içine. Bizimkiler Maserati ile bayağı bastılar da yani dizel 3.0 dizel Maserati'ye basmanın çok da bir esprisi yok. Evet arkadaşlar, Afyon'dayız. Afyon'da artık Shell'e girdik. BP bulamadık. Ultimate de çok fazla yoktu. Bakalım ne kadar yakmış. Biz seninle aynı mı fullledik? Yok.
Ben bir sonrakinde evet.
Şu an hiçbirimiz aynı fulllemedik. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldik. 7.4 yakmışım. Yağ bakımım geldi. 618 menzilim var. Kule Evo'nun orada buluştuk. Ortalamanız kaç? İzmir'den beri.
Shell'den beri.
Shell değil işte, sabah çıktığımızdan beri.
Kanka onu bilmiyorum. Shell'den beri 7,5.
7.5.
Seni?
Benim başlangıçtan beri 7.4. Ama gerçi siz Shell'i saymayalım, çok bastınız Shell'den önce.
Evet.
Evet.
Ben de bir de yakıt atılıyor sürülüyor ya.
Evet.
Arkadaşlar ne kadar gitti? Şimdi oturup hesaplayacağız. Değer mi değmez mi konuşacağız. Yani çok keyifliydi ama gerçekten keyifliydi. Ama bu ülkede maalesef böyle şeyler, ışık açayım size. Yani artık çok aşırı lükse kaçmaya başladı. Paranız olsun ya da olmasın, belli bir süre sonra cebinizde paranız duruyor ama zorunuza gidiyor ya, bu kadar da etmez diyor. Bu arabalar daha ne yapsın? 7,5 litre yakmış 300 beygir araba. Yani 7,5 çarpı şu an 20 lira de. Arabalar kilometrede 1,5 lira yakıyor ya. Yani inanılmaz bir durumda. Güzel bir videoydu. Umarım eğlenirsiniz. Biz eğlendik. Sonunda da ne kadar neye masraf harcadık hepsini size anlatacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle anlatacağım dediğim muhtemelen bir yazı yazarım. Bay bay.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality.